Merhaba arkadaşlar, bugün size resim numarası 88 parçaları saplama ve somun ile bağlama uygulamasını yapacağız. Şimdi burada saplamanın standardı verilmiş, düz rondelinin standardı verilmiş ve metrik 12 adım 2 olan somun kullanarak aşağıdaki iki parçayı birleştirin söylendi. Burada bağlama yapacağız, bağlama işlemi yapacağız. Şimdi burada birinci parça, ikinci parça şu alt kısımdaki parçamız şeklinde iki tarafta, yani ön görünüş ve sol yan görünüşten kesit alınmış. İlk önce saplama orta kısımda kalacak. İki tarafı da hem üst tarafı hem alt tarafı rondele takılacak ve somunlarla hem alttan hem üstten somunlarla bunu bağlama işlemini gerçekleştireceğiz. Bunun birleştirilmiş çizimini çizeceğiz. Şimdi daha önceki resimde çizmiş olduğumuz saplama birebir örneği aynı. Daha önce bu çizimini yaptık. Aynı şekilde düz rondeleye de daha önce bir şey çizimini yaptık ve ölçüleri burada. Metrik 16 adım 2 olan somunun da ölçülerini daha önce çizimini de yaptık ve ölçüleri de bu şekilde çıkardık. Şimdi bu uygulamayı yapacağız. Bunu elle çizim ya da AutoCAD'de yapacağız, çizimini yapacağız ama bunu uygulamasını elle çizim olarak da yapabileceğiz. Yani birebir ölçüleri aynı şekilde olacak. Şimdi bizim her iki tarafın da üst tarafa da bizim rondelamızı, o görmüş olduğunuz standart rondelinin nasıl tablodan bakıldığını diğer videolarda, daha önceki videoda izleyebilirsiniz. Burası 3 mm. Burası 30 olduğu için 15. Ben tekrar bunu çizebiliyorum. Bu arada isterseniz şunu da yapabilirsiniz. Yani AutoCAD'de çizimi yapacaksanız. Daha önce çizdiğiniz için buraya kopyalayabilirsiniz buradaki çizmiş olduğunuz rondelleri, somunları, saplamaları aynı şekilde kopyalama işlemi yaparak da bu işlemi daha çabuk bir şekilde, daha kısa bir zamanda bitirebilirsiniz. Aynı şekilde rondelimiz hem üstte hem altta olduğu için aynı 15 ölçülerinde şöyle 3 mm ve aşağıya doğru da sol tarafa doğru 15 çizip birleştiriyorum. Şimdi bunun ön görünüşünde böyleyken sol yan görünüşünde aynı olduğu için bu çizmiş olduğum yerleri elle çizenler bir daha tekrarlayacak ama AutoCAD'dekiler de kopyalayabilme ihtimali var. Şuradan ihtimali dediğimiz yani imkanı var. Buradan Move'a tıklarsanız eğer kopyalamazsınız, taşırsınız. Yani böyle taşıyabilirsiniz aynı olduğunu göstermek için ama biz kopyalamamız lazım. Şöyle kopyalayalım şimdi bunu.
Copy dedim. Şöyle aynı eksene getirdim ve böylelikle bıraktım. Şimdi burada rondelarımız tamam. Hem üstte hem alttaki rondelarımız. Şimdi bunun üstüne, ikisinin üstüne de rondelerin üstüne hem alttaki hem üstüne somun gelecek. Şimdi burada somunları çizebiliriz. Ön görünüşteki somunları ve sol yan görünüşteki somunları çizmemiz lazım. Şurada metrik 16 adım 2 olan somunu dediğim gibi daha önce çizmiştik. Hesaplamaları da yaptık. Aynı işlemi burada da gerçekleştireceğim. Şimdi buraya kadar somunun kalınlığı 12,8 mm. Hele çizimle 13 yapabilirsiniz bunu. Buradaki E mesafesi 32 mm olduğu için 16 16 ayırdım. Bu şekilde de aynı şekilde çizimini yapıyoruz. Tabi daha kısa yollarında dediğimiz gibi kopyalama, aynalama işlemlerini yapabilirsiniz AutoCAD'de. Şimdi biz buradan 3'e ayıracaktık. Nereden ayıracaktık? Altıgen kısmının kenarından ayıracağız somunu. Şuradan şöyle birleştirdim. Şu kısmı da siliyorum. Burada yapılan bir hatayı söyleyeyim. Yukarıda üçgen kısmına denk getirebiliyor olabilir bazen. Bazen o hata oluyor. Sensörlere dikkat etmemiz lazım. Tabi elle çizerken gönyeyle buraya şu görmüş olduğunuz yere gelip bir çizgi çiziyorsunuz. Burada yamuk olma ihtimali oluşuyor bazen. Onlara dikkat edelim. Yani yardımcı bize olacak bazı oradaki sensörler bize zarar verebiliyor. Onu dikkat etmemiz lazım bunun için. Buradan merkeze aynı şekilde şöyle bir yay çizeceğim. Tabi buradaki yayım şunu da silelim. Şuradaki şu görmüş olduğunuz yay şu şekilde olması gerekiyor. Şimdi burada şunu da silelim. Aynı işlemi diğer tarafa da 24 yukarı gideceğim ve aynı yayı çizeceğim. Yani buradan circle'a tıklayıp şuradaki merkezden yakalayıp şu yayımı çizmem gerekiyor. Fazla da trimle sileceğim. Elle çizerken bir daire çizmenize gerek yok. Bu yardımcı çizgimi de siliyorum. Şimdi yatay çizgiler çizeceğim. Niye? Bunun orta kısmını bulmak için. Yani bunun orta kısmından ben bir yay çizeceğim. Aynı şekilde bunun da. Şimdi geldim. Bakın şuranın orta noktasından şuraya kadar bir yay çiziyorum. Aynı işlemi şurayı silelim. Aynı işlemi diğer tarafa da yapacağım. Şunları siliyorum.
Şimdi burada şöyle bir hata oluşuyor dediğim hata değil aslında. Elle çizim yöntemine göre yaptığımız için çizimlerimizi böyle bir şöyle hafif bir sapma hatası çıkıyor. Şuraları da trimledim. Aynı işlemi diğer tarafa da uygulayacağım. Yani buradan aynı şekilde çiziyorum ve trimleme işlemini yapıyorum. Aynı işlemi direkt olarak buraya da uygulayacağım. Elle çizim yapanlar dediğim gibi aynı işlemi tekrarlayacaklar 4 kere. AutoCAD'de çizenler için de bir kere tekrarlayabilir. Ondan sonra aynalama yöntemi kullanabilirsiniz. Burayı da siliyorum. Burada yok çünkü. Şu yardım çizgimi de sildim. Bu kısmı halletmiş olduk. Yani sol tarafını. Ben şimdi bunu buraya aynalayayım. Yani böyle seçip aynalama işlemimi yapayım. Şöyle dikkat edelim buraya. Evet, düz bir şekilde olacak. Aynalama işlemi yaptım. Şimdi trimleyebilirim. Şunları da. Burası tamam. Şurası da tamam. Burayı da tamam. Bunlar olmayacaktı. Fazlalıkları da sildim. Şimdi burada somunumuzun pah kısmı kaldı. 30 derecelik pahları kaldı. Başka bir şey kalmadı. Pah kısmında şu altıgenin iç tarafındaki dairenin en solundan ve en sağından yukarıdaki yayları kesecek şekilde çizgiyi uzatıyoruz. Yani şurayı kesecek. Yani biz aslında bir nokta bulmaya çalışıyoruz. O noktadan 30 derecelik açıyla bir çizgi çizeceğiz. Yani pah çizgisini. Buradan polar aktif hale getirdim. 30'un katları şeklinde. Tekrar çizgi çizmek için line'a tıkladım. Bakın şimdi buradan aşağı doğru sensör yardımıyla zaten 30'u direkt yakaladı. Burada yapılan hataların bir tanesi de şu extend uzatmamız lazım. Uzatılmıyor. Bunu uzatmanız gerekiyor. Sonra üstüne ne varsa sileceğiz. Trimle. Yani şuradaki ne varsa üstünde şu görmüş olduğunuz yerleri görmüş olduğunuz gibi siliyorum. Aynı şekilde bunu alt kısmında yapıyorum. Burada AutoCAD çizerken aynalama yapabilirsiniz. Bakın şöyle 30 derece sensörle yakaladım. Burada extend'den uzatalım bunu. Burada evet. Aynı şekilde trimleme yapacağız. Burada altında somunun alt kısmında kalan rondelyanın çizgilerini silmemeye dikkat edin. Yani şurası da zoomlarsam daha iyi olacak ama şöyle kesebildim. Evet. Bu şekilde şu çizgimde artık ihtiyacım yok yardımcı ve bunu sildim. Aynı işlemi sağ tarafa da yapacağız ve biz bunu tekrar aynalama işlemi yapalım. Buradan buraya bir aynalama yapalım. Ve kalan üst kısmında kalan kısmı da şuradan çekip alabiliriz. Aynı işlemi elle çizim yapanlar için işaretlemesi gerekecek. Ama biz aynalama yaptık. Buralara geldik. Şöyle bu diyorum.
Şu şekilde de şuradan budama işlemimi gerçekleştirdim. Burası tamam. Şimdi somunum bitti. Şimdi benim buradan saplamayı daha sonra da yapabilirim. Saplamayı daha önce de çizebilirsiniz. Değişen bir şey yok. Ben bunların hepsinin aynısını şurada şöyle seçelim. Bir daha çizeceğim. Aynı şeyi somunu çizeceğim. Buradan kopyalama işlemi yapacağım. Şöyle kopyalayabilirim, aynalayabilirim. Kopyalama işlemi yapacağım. Nereden? Şöyle getirdim. Tam bunun üstünde. Şöyle bıraktım. Elle çizenler tekrar baştan çizmesi gerekiyor bu arada. Ama ben kopyalama yaptım bunu. Şu fazlalığı sildim. Bakın tam alt kısmı oturmuş oldu. Hazır bize daha önceden verilmiş olan çizimi oturmuş oldu. Şunları, çizgileri şöyle getirip trimleme yapmayabilirsiniz. Yani şunu da şuraya getirebilirsiniz. Tıklayalım, evet. Böyle olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi ön görünüşün eksik kalan kısmı kalmadı. Yani sadece bizim içindeki saplama çizimi kaldı. Şimdi saplamayı yapabiliriz ya da sol yana. İlk önce saplamayı bitirelim o zaman ön görünüşünü. Direkt, çünkü saplamanın ön görünüşteki ölçüsüyle sol yan görünüşteki ölçüsü değişen bir şey yok. Çizimi aynı. Şimdi burada saplama çizimini yapalım o zaman. Şimdi bu kısımdan yukarı doğru ilk önce vidasını halledelim bu saplamanın. Şurası 28 mm vida açılmış kısım. Metrik 16 olduğu için 8 şuraya kadar indireceğim. Aynı işlemi diğer tarafa yapacağım. Yani vida açılmış kısmı bitirelim. 8 alt kısımdaki 28 mm'lik olan kısmının vidası. Şu yardımcı çizgimi sileyim. Şimdi buradan aynı şekilde şu kısmı bitirmiş olacağız ve şuradan ince çizgimizde de diş dibini şöyle devam ettirmemiz lazım. Yani şunu şöyle yaparsanız daha kolay olacak. Şurayı hallettim. Somun ve rondelanın üzerinden ince çizgi geçmeyecek. Çünkü o iç kısımdan gözüküyor. Hani gözükmez buradan bakıldığınız zaman. Şöyle yapalım. Ve bunları dediğim gibi silelim. Bu şekilde bu kısmı yaptık. Şimdi devam edelim buradan. Şuradan kalın çizgi değil, ince çizgi değil. Çizgiyi seçeceğim. Evet. Şimdi burası tamam. 100'den. Şurası başlangıç noktası bu. Yani yukarı doğru 100 mm gitmesi gerekiyor. Saplamanın bitişi. Şimdi burada 8 mm çizdim. Aşağıya doğru bıraktım. Yani 16'nın yarısı olduğu için aynı şekilde 8 mm sağ tarafa çizdim ve şöyle bıraktım. Bu yardım çizgimi silelim. Şimdi burada bizim pah kıracağım. Angle diyelim 45'lik. 1,5 mm'lik pah kıracağım. 45 derece açısı olacak. Multi dedim. Köşelere kırıyorum.
Burayı P olduğunu göstermek şu çizgiyi çizmem gerekiyor. Ve buradaki mesafesi 40 mm'ye diş açılmış. Şimdi burası tamam. Şimdi buradaki kırtlığı belirlememiz gerekiyor. 40 mm'lik yere. Buradan aşağıya doğru 40 mm yardım çizgimle indim. Evet. Saplamada biz neyi göstermeye çalışıyoruz? 40 mm uzunluğunda boydan vida açılmış buraya. İnce diş diyorum. Vidayı da göstermek için diş dibi çapını göstermek için şöyle bir dişi göstermek için ince çizgi ile çizimi yapıyorum. Bunu siliyorum çünkü gözükmez buradan baktığımız zaman birleştirmede. Aynı işlemi bakın burada, evet, hata yapmamak için şöyle yaklaştım. Aynı işlemi buraya da gerçekleştirdim. Aynalama yapabilirdik burada. Göstermek amacıyla yaptım bir daha. Şimdi buradaki kısımda bizim saplamanın ölçüleri aynı şekilde sağ tarafa kopyalanabilir. Somunda ise iş değişiyor. Burada bir somunu ilk başta çizmemiz lazım ve kopyalayabilirsiniz. Elle çizimde mecbur iki tarafı da çizmek gerekiyor. Burada anahtar ağzı giriyor. Çünkü buranın genişliği ve yayları farklı biliyorsunuz. Altıgenden kaynaklanan sebepten dolayı. 12.8 buranın somun kalınlığı. Şurası 27,712 mm. Şunun virgülden sonra uzatayım 3 basamak. Bunun da şimdi ben elle çizerken de bunu dediğim gibi 28 mm alabilirim. Bunun yarısı da 13,856 mm. Sağ tarafa doğru gideceğim. 28 alırsanız 14 sağ tarafa gitmek zorundasınız. Şimdi bunu yaptıktan sonra aynı işlemi tekrar aynı şekilde sol tarafa AutoCAD'de çizerken aynalama yapabilirsiniz. Bunu yaptım. Şimdi ben bunun tam ortasından şuradan şöyle bir çizgi çiziyorum ki sebebi şu. Pergelimin sabit ayağını oraya koyacağım ve üst tarafa kadar açacağım. Yay çizeceğim. Toplamda 4 tane. Birincisi bu. İkincisi bu kısım yayı. Aslında yay çizmem lazım. Daireler çok fazla. Dediğim gibi daire çizmeye gerek yok elle çizerken. AutoCAD'de de gerek yok. Şuraları siliyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu birleştirme lazım bize. Şunlar fazlalık. Burayı çiziyorum. Aynı işlemi bu sefer tersine yapıyorum. Yani buradan buraya.
Aynı işlemi tersine yapıyorum. Bu şekilde fazlalıkların hepsini silelim. Burayı da sildim. Burayı da sildim. Bu kısmı da sildim. Bu kısmı da sildim ve şu kısmı da siliyorum. Bunları da aynı şekilde fazlalıkları siliyorum. Yardım çizgilerimi de seçeyim. Şunu da silmem gerekiyor. Böylelikle somunun sol yan görünüşü bitmiş oldu. Bunu aynı şekilde alt kısma da yapmak zorundasınız. Çünkü bağlama yapıyorsunuz cıvatada. Daha önce de göstermiştim ben bunun nasıl bağlama şeklini, izometrini. Buradan kopyalayabilirsiniz. Bakın buraya kopyaladığınız zaman şu kısma aynı şekilde işlemimizi gerçekleştirmiş olduk. Şurayı trimleyelim. Bunlar fazlalık çizgileri. Bu şekilde sol yan görünüşü tamamladık. Somunun yani. Somun rondeler bitti. Tek şu anda civatamız, pardon, saplamamız kaldı. Saplamayı birebir buradan kopyalayabiliyorsunuz. Çünkü aynısı, ölçüler de aynı. Elle çizim yapanlar birebir aynısını çizecek. Şu iç kısmı da aynı şekilde yapacağız. Şuradaki iç kısımları da aynı şekilde seçip bunları yaptıktan sonra şu şekilde, evet, şunları da seçelim. Bunu da seçelim. Şunu da seçelim. Bunu bu şekilde şuradan kopyalayalım. Bir çizgimiz eksik kaldı. Şurada ya da bunu alıp uzatalım aşağıya doğru. Bir daha kopyalamamıza gerek yok. Yaklaştırayım. Evet, şöyle. Baktığımızda uygulamamızı bakıyoruz. Uygulamamızı böylelikle tamamlamış olduk.